Şimdi diyorsun ki müdür beni niye çağırdı? Yani. Başarılısın. Okul bilincisisin. Şimdi ben söyleyeyim. Dosyana baktım. Eee? Birinci kalite kuşa kağıda basılır. Ama babanın içinde bir adam olduğu gerçeğini değiştirmemiz. Eee? Ben kimsenin adamı değilim. Ben adam bile değilim. İşte sen de baban gibisin bak. Bana silah doldurdu. <laughs> Sana bunu özür dilerim. Az demiştim. Hayatımızı karahtan alıp sık hadi. Bana sık. Saçmalama anne. İstemeden oldu. Gerçekten istemeden oldu. Alın şunu. Alın şunu götürün. <laughs> Bir daha göremeyeceksin. Siz dışarı çıkayım. İlk işim seni vurmak olacak. Götürün şunu. Sanırım silahını kendi ile yere atmasaydı ve mağduru vurmaması. Fakat yanlışlıkla 3 kişi yaralaması sebebiyle 12 ay hapsine karar verilmiştir. Tanıktan izinsiz ateş alması sebebiyle de silahın 5 yıl hapsine karar verilmiştir. Tanrı kurtarsın genç. Tanrı ne lan? Ben Hristiyanım. Yemin et. Allah Kur'an çarpsın ki benziyorsun. Ben daha yakışıklıyım. Takıntılı fanlarım var. Senin baban da takıntılıydı. Bana borç taktı da gitti. Senin baban şerefsiz, namussuz, adi, pislik bir adamdı. Ama severdim. Doğru içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Eyvallah. Ama oraya sümük gibi yapıştırdım. Güzel. Sana bir imkan vereceğim. Sen de dört ay. Sen de altı ay. Sen de bir sene. Bir sene. Sen kimsin lan? Siz kimsiniz? Çıkın dışarı. Vallahi ara çevirdiniz burayı ya. Sen de çık. Çık dışarı. Yalnız bırakın beni ya. Manyak mı müdürüm bunlar? Çık. Çık dışarı. Sen de çık. nereden anladın? okudum. Eyvallah. Babana da hiç benzemiyorsun. Eyvallah. Sen eyvallah'tan başka laf bilmez misin? Allah! Senaryoyu okudun emin misin? Ezeyim mi baba? Sayın baba. Ya evlat gerek yok gerek yok. Kavga var desem gelir misin? Bakarız. Peki paket servise çağırsam? Bak oğlum. Ayvallah hadi gidelim. Gel. acil buluşmamız lazım. Buluşma yerine gel. Tamam. Tamam. Yusuf <laughs> Yusuf. Cema. Ne oldu? İşten atıldım da otacı olarak çalışmaya mı geldi? Ee, senin de işleri iyi galiba. Bütün karakol senden yiyoruz. Afiyet olsun. Yemeğe devam o zaman. Yatı biraz fazla koy. Cemal. Ele <Sessizimilante> deu <Sessizimilante> <Sessizimilante>